Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ecmain. Ankebut suresini ilk yedi ayetini okumuştuk. İnşallah bugün devam edeceğiz. altıdan dokuzuncu ayet-i kerim dokuzuncu ayet-i kerimelerini okuyacağız. altı ile dokuz arası ayetleri okuyacağız. Kur'an-ı Kerim ile ne kadar içli olursak, içli dışlı olursak o kadar da Rabbimize yakın olmuş oluruz. Kur'an'la aramız ne kadar iyiyse, ne kadar Kur'an'ı kendimize yakın hissediyorsak, anlıyorsak, yaşıyorsak bu derece Rabbimize yakınız. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا, o iman edenler var ya, o kimseler, o iman eden kimseler var ya, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, ve salih amel işleyenler var ya, لَنُكَفِّرَنَّ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ, muhakkak ki onların kötülüklerini örteceğiz. İman edip salih amel işleyenlere muhakkak ki Allah Azze ve Celle diyor ki biz onların kötülüklerini örteceğiz. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ, mutlaka mukafatlandıracağız. أَحْسَنَ الَّذ۪ي, o kimseyi ki kânû ya'melûn, yapmış olduğu o kimseleri ne yapacağız? Mukafatlandıracağız. Ahsenellezî, en güzel bir şekilde kânû ya'melûn, yapmış olduklarının mukafatlarını Allah Azze ve Celle kat kat insanlara verecek. Hani bir ayet-i kerimede geçiyor ya, diyor koşun Allah'ın merhametine, Allah'ın bağışlamasına koşun. Gökler ve yerler kadar genişliği olan cennet Allah Azze ve Celle lil muttaki, o muttakiler için ne yapmıştır? Hazırlamıştır. Gökler ve yerler kadar genişliği olan Cennetler iman edenlerindir. Orada her türlü meyve, canlarının istediği her şey onlara verilecektir. Onlara selam yurdu olan cennet nimetleri onlara vardır. Allah'ın lütfünden, Allah'ın ihsanından daha güzel. Ama bazı ayet-i kerimelerde geçiyor ya, altlarından ırmaklar akan cennetler. Her türlü meyve onlara verilecek. Onlar yediği zaman diyecek ki, sanki bize bunun misli daha önce verilmişti. Biz bundan da önce yemiştik. Bu dünya geçici, ahiret yurdu ebedi bir hayattır. Bit, bitmeyecek, tükenmeyecek, bıkılmayacak bir yerdir. İnsan dünyaya baktığı zaman, yani insan ömür boyu çalışı, çalışıyor, gayret ediyor, çaba sarf ediyor. Yani ya bir evi olacak ya bir arabası olacak. En fazla bu. Sonra malum ölüm hayatı dediğimiz şey ecel insana ansızın. Birçok insan da çalışıyor. Ne doğru dürüst bir evi oluyor ne de doğru dürüst bir arabası oluyor. Çalışılmamalı demiyoruz ama her şey dünya değildir. Ahiret yurdu dünya yurdundan daha güzel, daha hayırlıdır. Kim iman eder, salih amel işlerse Allah Azze ve Celle onlara mükafatlarını en güzel bir şekilde verecek yapmış oldukları iyiliklerinin karşılığında. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا. İnsana biz vasiyet ettik, tavsiye ettik. بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا. Annesine, babasına iyilikte bulunmasını. وَاِنْ جَاهَدَاكَ لِتُشْرِكَ بِي. Şayet senle, annen ve baban seninle mücadeleye gider, girişirlerse, litüşrike bi, Allah diyor ki bana şirk koşma konusunda senin ile münakaşaya, mücadeleye giriş, girişirlerse, ma leyse leke bi ilmun, ma leyse leke bihi ilmun, bunda bir ilim yoktur. Yani bunlar onlara ne yapamazsın? Zaten ayette diyor fela tuti'uhuma, onlara itaat etme. Anneye, babaya iyilik var, iyi davranmak var. Ama seni şirke zorluyorlarsa anneye, babaya bu konuda itaat yoktur.
Ama onun dışında zorlama yoksa, onlar e, müşrik bile olsalar en güzel bir şekilde onlarla en güzel bir şekilde iyilik yapmak lazım. Çünkü onlar ancak bu şekilde onların haklarını verebiliriz. Bunları yaparsanız ileyye merciukum, bana döneceksiniz. Ve unebbiukum bima kuntum ta'melun. Size o zaman haber vereceğim. Bima kuntum ta'melun. Yapmış olduğunuz o amelleri size Allah Azze ve Celle ne yapacak? Haberini verecektir. İslam bu ahlak üzeri kurulmuş bir dindir. Herkesin hukuku bu kitabın içinde vardır. Kime nasıl davranmamız gerektiği, kiminle mesafemizi ne kadar korumamız gerektiği kitabın içinde yazılıdır. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا, o iman edenler var ya, وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, ve de salih amel işleyenler var ya, لَنُدْخِلَنَّهُمْ فِي الصَّالِحِينَ, muhakkak ki onları biz sokacağız. Fis-salihin, salihlerin içine, iyilik yapanların içine onları ne yapacağız? Onları bırakacağız. Allah Azze ve Celle bizleri Allah Azze ve Celle gereği gibi iman eden, salih amel işleyen ve Allah'ın salihlerin içine koyacağı, bırakacağı insanlardan bizlere eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.